Arkadaşlar sınav ayarı güzel bir sorumuz var. Dikkatlice yorumlamaya çalışalım. Bir otelde 12 standart ve 18 suite olmak üzere toplam 30 oda bulunmaktadır. Bu oteli ısıtmak için her gün eşit miktarda yakıt tüketilmekte olup otelin 24 günlük yakıtı vardır. Standart odaların her birinin günlük yakıt tüketimi eşit olup bu odaların günlük toplam yakıt tüketimi otel tüketiminin %25'i kadardır. Suite odaların her birinin günlük yakıt tüketimi eşit olup bu odaların günlük toplam yakıt tüketimi otel tüketiminin %75'i kadardır. Bu otelin boş olan 8 standart ve 4 suite odasının ısıtma sistemleri kapatılıyor. Buna göre mevcut yakıtla bu otel kaç gün ısıtılır diye sorulmuş. Bakın 25 buradan 75 buradan toplamda %100'lük bir kapasiteye ulaştığımızı görüyoruz. Bence şöyle düşünülebilir. Mesela bir standart odanın bir günlük harcamasını x birimlik yakıt olarak düşünelim. Bir suite odanın bir günlük harcamasını da yakıt harcamasını da y birimlik bir harcama olarak düşünelim. O zaman bir günde 12 tane standart oda 12x'lik harcama sağlar. Bir günde 18 tane suite oda 18y'lik yakıt harcamış olur. Şu 12x'in tamamı bütün yakıtın %25'ini, bir günlük yakıtın %25'ini, 18y'nin tamamı da aynı yakıtın %75'ini oluşturuyormuş. Normalde 75 25'in 3 katı olduğu için burada da 18y'nin 12x'in 3 katı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman 12x'i 3 ile çarptığımızda bize 18y'yi vermesi gerekir. Buradan 36x eşittir 18y dediğimizde y eşittir 2x'i elde etmiş oluruz. Yani bundan sonra y eşittir 2x üzerinden gidebiliriz. Hatta x ve y olarak da almayalım. Şimdi şu y'ye 2x diyeceğiz ya. Standart odalardan bir tanesi bir günde bir birimlik yakıt harcasın. Suite odalardan bir tanesi de bir günde x'e 1 verdiğimiz için 2 kere 1'den 2 birim yakıt harcamış olsun. O zaman bir günde harcanan toplam yakıt 12 çarpı 1'den 12 artı 18 çarpı 2'den 36 yani 48 birimlik yakıt olarak gelir. Bizim elimizde 24 günlük yakıt varsa toplam yakıt miktarımız 48 çarpı 24 birim olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Biz 12 standart odanın 8'ini kapattık. Geriye 4 tane standart oda kalmış oldu. Şöyle standart yazalım. 18 tane suite odanın da 4'ünü kapattığımızda geriye 14 tane de suite odanın kalacağını söyleyebiliriz. Normalde bir standart oda bir günde 1 birimlik yakıt harcıyordu. 4 tanesi 4 kere 1'den 4 birim harcamış olur. Bir tane suite oda bir günde 2 birim yakıt harcıyordu. 14 tanesi 14 çarpı 2'den 28 birim yakıt harcamış olacaktır. O zaman bir günlük toplam yakıt harcama artık 4 artı 28'den 32 birim gelir. İşte bir günde 32 32 harcayarak az önce bulduğumuz toplam miktar olan 48 çarpı 24 birimlik yakıtı kaç günde bitiririz? Bunu bulmaya çalışacağız. R günde bitiyor olsun. Bu durumda 32 çarpı R'nin bize toplam yakıt miktarı olan 48 çarpı 24 birimlik yakıtı vermesi gerekir. Burayı 16'ya böldüğümüzde 2 gelir. Burayı 16'ya bölünce 3 gelmiş olur. 2'ye böldük 1 geldi. 2'ye böldük 12 geldi. 3 kere 12'den de R'mizi 36 olarak bulmuş oluruz. Yani 8 standart ve 4 suite oda kapatıldığında mevcut yakıtla otel 36 gün ısıtılabilir. Doğru cevabımız da C şıkkı gelecektir. Arkadaşlar güzel bir soru, sınav ayarı bir soru. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur.